Evet, merhaba sevgili Kova burçları. Evet, nasılsınız? Bu ay sizleri neler bekliyor Eylül ayında? Bu videoyu onu anlatmak için çekiyorum. Umarım her şey yolundadır. Umarım kendinize çok iyi bakıyorsunuzdur. Evet, Eylül ayı hareketli bir ay. Her şeyin hızlanmaya başladığı bir ay. Sizin için çok fazla finansal konular, parayla ilgili vurgular var. Bunları anlatacağım. Bu konularda bazı tıkanıklıklar, gecikmeler olduysa bunların daha hızlı ilerlemeye başlayacağı bir aya girdik, Eylül ayı. Bunun sebebi de Merkür Retrosu'nun bitmiş olması. Özellikle bu alanlarda sizi biraz etkiliyordu. Onun ileri harekete dönmesinin etkilerinden bahsedeceğim size. Genel olarak elektronik aletler almak için Ağustos ayı Merkür Retrosu'ndan dolayı uygun değildi. Artık hani tekrar her burç için bu geçerli. Elektronik aletler almaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir sözleşmeye imza atabilirsiniz. Herhangi bir şey satın alabilirsiniz. Maddi değeri yüksek şeyler satın alabilirsiniz. Çünkü artık bu konularda önünüz açık. Bu anlamda güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili Kova burçları. Şimdi Merkür sizin 7. evinizde ileri hareketine dönüyor. Eğer Ağustos'un son 3 haftasında Merkür bu bölgede geri giderken eşinizle, bir eşiniz, bir sevgiliniz, ciddi bir ilişkiniz varsa bu kişiyle bazı iletişimden kaynaklanan problemler yaşadıysanız, yanlış anlaşılmalar yaşadıysanız, işte iletişim problemleri olduysa bütün bunların artık çözüme kavuşacağı bir ay. Artık Eylül ayında tekrar barışmak, birbirinizi daha iyi anlamak, oturup konuşmak için uygun. Oturup konuştuğunuzda aslında kimsenin o öyle bir kötü bir şey demek istemediği, yanlış anlaşılmaların olduğu muhtemelen anlaşılacaktır. Ve böylece kolaylıkla barış da sağlanacaktır gibi görünüyor. 10 Eylül'den itibaren Başak Burcu'na geçiyor Merkür. İyice de hızlanıyor burada artık. Eğer Temmuz sonu, Ağustos başı gibi beklediğiniz bir kredi, bir bankadan bir onay veya aileden gelecek yüklü bir para, bir nafaka, bunun gibi bir durum varsa, bunda gecikmeler olduysa Ağustos ayında, artık Eylül ayında bunların hızlanacağı, bu konuyla ilgili, bu yüklü parayla ilgili bazı haberler alabileceğiniz görünüyor. Yine vergilerle ilgili konular, dediğim gibi bankalarla olan her türlü işlemler için işlerin hızlanmaya başlayacağı, artık hani istediğiniz cevapları alabileceğiniz bir döneme girmiş oluyorsunuz. Yine bu bölgede 3 Eylül'de bir yeni ay var. Yine parayla ilgili olan alanınızda, bu 8. ev dediğim alanda. Bu yeni ay ikinci evinizdeki Satürn'le bir karşıtlık içerisinde. Şimdi Satürn'ün bulunduğu alan sizin gelirleriniz, işte maaşınız, düzenli aylık gelirleriniz. Karşı tarafsa yeni başlangıç yapmak istediğiniz yerse bir yatırım yapmak için belki bir toplu paraya ihtiyacınız olabilir. Bunu Bunu almaya çalışırken bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Aylık gelirleriniz düşük olduğu için bankalar size bu krediyi vermekte biraz çekingen davranabilir. Yine bu yeni ay sayesinde bu krediyi alabileceğiniz görünüyor ama belki istediğiniz miktardan daha düşük bir miktara razı olmanız gerekebilir. Veya işlemler daha uzayabilir. Ne bileyim, başka bir garantör isteyebilirler. Bu tür şeyler olabilir. Hani bundan dolayı biraz sıkıntı yaratabilir. Yine de bu başlangıç enerjisi burada var. Sadece dediğim gibi biraz daha yavaş olabilir. Biraz daha çok belge vermeniz gerekebilir. İkna etmeniz gerekebilir. Hani bundan dolayı kaynaklanan bazı gecikmeler veya istediğiniz miktarın biraz daha altına bir miktara razı olma gibi bir durum olabilir. Aileden gene gelecek bir paraysa miras gibi ya da bir nafaka gibi bir miktar bekliyorsanız yine beklediğinizden biraz daha az olabilir. Hani bu paranın size yetmeyeceğini düşünebilirsiniz. Hani böyle bir durum olabilir maalesef. Yani bu evren size diyor ki yani bütçe yapın. Ne kadar harcıyorsunuz, geliriniz ne kadar? Çünkü bu beklediğiniz para biraz beklediğinizden az gelebilir. Hani bu anlamda biraz oraya biraz enerji harcamak gerekiyor. Belki biraz da masrafları kısmak gerekiyor. Bu anlamda çalışabilir maalesef. Yine burada 7. evinizdeki Merkür'le Uranüs'ün bir açısı var. Uranüs de sizin bakıyorum 4. evinizde. Dediğim gibi bu eşinizin işinden kaynaklanan bazı sorunlar, mesela onun işini kaybetmesi veya işte bazı gelirlerinde azalma yaptığı işteki gelirlerinde azalmadan dolayı biraz finansal sıkıntı çekilebilir. Bununla ilgili de çalışabilir açıkçası. Hani o böyle beklenmedik bir haber olabilir onun işiyle ilgili. Veya dediğim gibi ailenizden beklemediğiniz bir gol yiyebilirsiniz adeta eğer onlardan beklediğiniz bir para varsa. Bu tür şekilde çalışabilir bu ay başındaki yeni ay. Ben yine de bu paranın size geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi biraz geç olabilir, biraz az olabilir beklediğinizden. Bunun dışında burası psikolojik sağlığımızı da anlatır. Biraz böyle psikolojik belki bir süredir böyle biraz kendinizi depresyonda veya panik atak gibi herhangi bir psikolojik bir sıkıntı yaşıyorsanız bu sıkıntının artık çözümü için bir adım atabilirsiniz. Bir doktorla görüşebilirsiniz, bir psikiyatristle görüşebilirsiniz. Bu konuyla ilgili belki bir uzmana danışabilirsiniz. Hani bunu yapmak için de güzel. Hani bu anlamda kullanılması güzel eğer böyle bir sıkıntınız varsa. Yine bazı çok az sayıdaki kova burçları için de bu yeni bir belki bir ameliyat durumu olabilir. Bu genelde bölge operasyonları, ameliyatları da simgeliyor. Hani bu da böyle size çok sıkıntı veren bir şeyden kesip kurtulma gibi bir durum olabilir ve bu ameliyat sonrasında biraz iyileşmeniz yavaş olabilir. Ama hani böyle bir operasyonda geçirmeniz olası olabilir. Böyle bir şey bekliyorsanız da bu ay bunun gerçekleşme ihtimali var. Ay tutulması da ikinci evinizde, yine parayla ilgili alanınızda. Bu şifalandırıcı bir ay tutulması. Biliyorum buradan Satürn geçiyor. Belki bir 2023 başından beri gelirlerinizle ilgili kısıtlamalar, biraz maddi anlamda zorlanmalar yaşamış olabilirsiniz.
Burada bu bölge canlılığını korumaya devam edecek. Önümüzdeki 1,5 yılın ilk fragmanlarını izliyoruz. Genel olarak buradaki tutulmalar olumlu benim baktığım kadarıyla. Demek ki bu Satürn'ün yarattığı bu sıkıntı biraz gelirlerinizdeki bir daralma sizi bazı çözümler bulmaya itecek ve artık hani o Satürn'den aldığınız derslerle artık o gelirlerinizi tekrar yapılandırma, bütçe yapma ve bunların bu biraz belki para biriktirmeye başlama gibi durumlara doğru adım atacaksınız. Özellikle böyle mesela bazı insanlarda var hani kazandığını çok daha fazla böyle bir para harcama hastalığı, işte alışveriş hastalığı gibi bir hani durumunuz da varsa da bunların artık Satürn sayesinde biraz daha kendinizi disipline soktuğunuz, işte ayağınızı yorganınıza göre uzattığınız bir dönemden geçiyorsunuz ve bu ay tutulmasıyla beraber de bunun ilk getirilerini belki görmeye başlayacaksınız. Şimdi burada bu ay tutulması ikinci evinizde dedik ve dördüncü evdeki Boğa'dan ve 12. evdeki Oğlak Burcu'ndan olumlu destek alıyor. Demek ki hiç beklemediğiniz yerden bir para girişi olabilir. Belki ailenizin yardımıyla bir iş bulmanız söz konusu olabilir. Ve bu da gelirlerinizin artmasına sebep olabilir. Yine böyle sanki sizi böyle bir destekleyen birisi var. Hani bu kişi siz belki size açıkça söylemiyor ama mesela iş yerinden birisi olabilir. Hani birisi sizi destekliyor, sizin yeteneklerinize güveniyor ve sizi bir yere referans vermiş, yani sizi bir yere önermiş olabilir. Ve bu sayede yeni bir işe geçmek olabilir, bir terfi etmek olabilir. Bir şekilde gelirlerinizin artış durumuna bir beklediğiniz bir artışın gerçekleşmesi olabilir Eylül ayında. Bu anlamda sevindirici bir durum olabilir. Güzel çünkü açıları genel olarak güzel. O beklediğiniz parayla ilgili gecikme de artık sonlanabilir. Belki toplu para da elinize geçebilir. Yine aileniz insafa gelebilir. Belki onlardan bir yardım gelebilir. Eşinizin işiyle ilgili de belki hani olan sorun çözülebilir. Eğer böyle bir sıkıntı da yaşıyorsanız bu dönemde. Bu ay tutulması olumlu. Ama duygusal hissedeceğiz. Siz parayla ilgili duygusal hissedeceksiniz aslında biraz. Hani çok da yani para da önemli olmadığı zaman da insan yani gerçekten kötü de hissedebiliyor. Belki bunlarla ilgili bazı duygular, hani ben neden yeterince kazanamıyorum falan gibi bazı duygular yukarı çıkabilir. Burada bir özdeğer problemi olabilir. Bir şeyleri hak etmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili çalışmak için de yine uygun bir dönem diyebilirim. Bu anlamda da kendinize olan güveninizin tazelendiği bir şifalanma yaşadığınız bir dönem olabilir sevgili Kova burçları. Şimdi Merkür'den bahsettik, ay tutulmasından bahsettik. Son olarak da Plüton'un Oğlak'a tekrar geçişinden bir bahsedelim. Şimdi Plüto sizin burcunuza girmişti Mart ayında. Uzun bir süre orada kalacak. Ama son bir yarım kalan işlerini tamamlamak için Oğlak Burcu'na tekrar geri dönüyor. Sizi bir 2,5 ay rahat bırakacak Plüto. Oğlak Burcu'na geri dönüyor. Ve bu dönemde belki biraz Rahatlamış hissedebilirsiniz bu anlamda. Hani Mart'tan beri sıkışıklık yaşadığınız, size kriz yaratan bir durum varsa bu durumun biraz hafiflediğini ve en azından şimdilik sizi bir rahat bıraktığını hissedebilirsiniz. O anlamda çalışabilir buradaki Oğlak'taki durum. Venüs Terazi burcuna ilerliyor ay boyu. Bunu da söyleyip kapatacağım. Çünkü Venüs sizin için olumlu bir bölgede ilerliyor. 9. evinizde. Bir seyahat olabilir. Çok keyifli, zevk alarak yapacağınız, sizi çok mutlu edecek bir seyahat olabilir. Yabancı biriyle bir aşk yaşama, eğer bekarsanız aşkın biraz daha böyle sizinle çok alakasız bir kültürden birinden hoşlanabilirsiniz. Onunla bir şeyler yaşamanız söz konusu. Yine bu yabancılarla alakalı bir iş yapıyorsanız da buradan bazı paraların, gelirlerin, iyi güzel müşterilerin gelmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Yani şans ve bolluk birazcık yabancılardan gelen yardımlarla olacak. Yine akademide çalışan kova burçları içinde veya dini bir görev yapan kova burçları içinde güzel, mutlu bir şekilde çalışacakları, güzel haberler alacakları işleriyle ilgili bir dönem olabilir. Dil öğrenmeyle ilgili gene bir de iş yapan kovaları da bu iyi haberler kapsıyor diyebiliriz. Yani bu anlamda orada bir keyif, kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Kendinizi tatmin olmuş hissedebilirsiniz. Bu anlamda biraz böyle şey olarak her ne kadar maddi konular devam etse de burası biraz daha nefes alacağınız alan olabilir. Bir seyahate çıkarsanız lütfen aşağı yorumlara yazın. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Ama iş için ama özel bir durum için bir seyahate de çıkma durumunuz olabilir. Evet sevgili kova burçları, bugün sizin için anlatacaklarım bu kadar. Umarım her şey yolundadır. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni tanıştıysak hoş geldiniz kanalıma. Abone olmayı düşünürseniz beklerim. Bildirim zili var orada, bir çan eğrisi. Ona da basarsanız videoları koyduğum an hemen haberiniz olur. Böylece kaçırmadan izlemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir Eylül ayı diliyorum sizler için.